Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Gerginlik had safhada, Erivan'ın hamlesi ortalığı karıştırdı. Soğuk Savaş döneminin sona ermesiyle Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri, Güney Kafkasya'da etkinliğini artırdı. Gürcistan ve Azerbaycan, Sovyetler Birliği'nden ayrıldıktan sonra Moskova yönetiminden uzaklaşarak denge politikası sergileyen ilk ülkeler oldu. Kremlin'e yakın kaynaklar son dönemde Karabağ'da yaşanan gelişmeleri de bu duruma paralel olarak yorumluyor. Dolayısıyla Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın politik hamlelerinin Amerika Birleşik Devletleri ve NATO'ya yakınlaşmak amacıyla gerçekleştirildiği öne sürülüyor. Paşinyan bu hafta içinde Rusya'dan Ermenistan'ı uzaklaştıracak kritik hamlelere imza attı. Rusya'nın Ukrayna'da işgalci olduğunu duyurdu. Ukrayna Savaşı'nın başından bu yana Kiev'e ilk insani yardımı gerçekleştirdi. Rus yanlısı gazetecileri tutuklattı. Roma tüzüğünü onaylayacağını açıkladı ki bu Putin'in Ermenistan'a gelmesi durumunda tutuklanacağı anlamına geliyor. Bizi koruması için artık Rusya'ya bel bağlayamayız, dedi. Paşinyan daha önce de, bölgedeki güvenlik sisteminin işlemediğini gördüğümüz için batılı ortaklarımızla güvenlik konularını görüşmeye başladık, demişti. Karabağ'da gerilimin yükseldiği bir dönemde Ermenistan ordusunun Amerika Birleşik Devletleri ordusu ile ortak tatbikat gerçekleştirmesi dikkat çekti. Ukrayna Savaşı sonrası Rusya'ya komşu ülkelerde ittifaklarını artıran Washington yönetiminin Ermenistan'ın ilişkileri iyileştirme talebini olumlu gördüğü belirtiliyor. Bu iki ülke arasında olası bir yakınlaşmanın Rusya'nın bölgedeki nüfuzunu azaltabileceği değerlendirmeleri yapılıyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.